Anlamadım.
Doyma, doymadım.
O kadar şey yedin, doymadın mı sen? Peki ne istiyorsun anneciğim?
Meyve.
Meyve. Hangi meyvelerden istiyorsun?
Muz.
Muz, çilek istiyor musun? Portakal, çilek, hepsinden getireyim mi sana?
Evet, evet.
Evet, meyve tabağı hazırladım Fatma Mehlika ve Ulya'ya. Umarım bununla doyarsın Fatma Mehlika, değil mi anneciğim?
Ben daha doymadım.
Dur, daha yemedin ki. Bir ye bakalım. Ye bakalım anneciğim. Ulya. Hadi yiyin bakayım anne.
Ben daha doymadım.
Dur anneciğim, bir ye, tamam, bitir. Yiyince doyacaksın. Bununla doyacaksın. O kadar pide yedin. Neler neler yedin. Kaç tane muz yedin ya.
Ben daha doymadım.
Ye bitir, ondan sonra bakalım doyup doymadığına, tamam mı anneciğim?
Ben daha doymadım.
Ye hadi bakalım.
Daha doymadım.
Anneciğim meyvem bitmedi ki.
Ben daha doymadım. Oha, doymadın mı sen?
Sonuçta doymadım.
Oha, yetmedim mi sana kış
Ben çikolata
Sen çikolata istiyorsun.
patlat yaktın öldürdün beni vallahi oha.
Seni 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 seni. O kadar meyve yedin. Ama çikolata yedin sen.
ama ben pembe pembe ila ila yedim iki iki. Bende var. Bana iki tane verdi. Ben bir tane daha
İki tane yedin. Sonra Ulya'nınkini de yedin. Üç tane. Sonra bir tane daha verdim. Dört tane yedin.
evet.
O kadar yemek yedin. O kadar meyve suyu içtin. O kadar muz yedin. Tekrar bak meyve tabağı hazırladım. Hala doymadın mı sen?
Doymadım. Ben çikolata.
Doymadın kızım. Sen bu akşam doymadın Fatma Mehlika.
Ben
Senin karnında küçük fil mi var?
Ben daha doymadım. Oha, doymadın mı sen? Oha, yetmedim mi sana kış patlat Öldürdün beni valla oha.
Senin karnında da Mı var Hülya? Pide mi var? Aa.
Ben çikolata istiyorum. Ver şey
Çikolata yok. Bu akşam bitti çikolata.
Ya. Ya.
Hayır. Meyveyle doyacaksınız artık. Hadi bakalım bitti.